Köpüklü bir partimiz var burada. Bütün Barbie bebeklerimiz yıkanıyor. Bakayım Azra ne yapıyormuş ya, odasında da sesi çıkmıyor. Azra ne yapıyorsun sen burada?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun anneciğim? Söylesene bana da.
Böyle spor yapıyorum ben.
Aa, bebeklerine spor mu yaptırıyorsun? Hadi beraber yaptıralım o zaman. Bakayım nasıl yaptırıyorsun, göster bana. Aa, arkadaşlar Azra Barbie bebeklerine spor yaptırıyormuş. Bir ay. Aa, nasıl açtı bacağını öyle ya? Ela sen ne kadar yetenekliymişsin arkadaşlar. Ela'nın bacaklarına bakın.
Konuşuyormuş.
Aa, bir de Zeynep'i dene bakalım. Zeynep de yapabiliyor mu spor? Kapat onun da bacağını. Heh, şimdi sıra Zeynep de Zeynep'i deneyecek bakalım. Aç bakayım. Oh. Kollar yukarı, kollar aşağı. Bir sağa bir sola. Hadi bakalım Zeynep. Spor zamanı. Arkadaşlar Azra Barbie bebeğine spor yaptırıyor. Ay kocaman açtı Azra ayaklarını, gördün mü? Aa, Zeynep sen de çok yetenekliymişsin bak. Ela gibi açıyor bacaklarını o da, değil mi anneciğim? Ay düştü ya. Ama Melisa'nın ayakları yok değil mi anneciğim? Melisa, Melisa şey yapamıyor, spor yapamıyor değil mi anneciğim? Kız belini kırdı Melisa. <laughs> Anneciğim yapma öyle, Melisa'nın canı acır. Anneciğim öyle yapmayalım. Böyle kalsın Melisa da uzansın. Böyle güneşlensin, tamam mı? Ee, peki İpek yapabiliyor mu spor? İpek bacaklarını açabiliyor mu? İpek sen spor yapabiliyor musun? Söyle bakayım.
Evet, yapabiliyorum.
Aa, nereden öğrendin spor yapmayı?
Babamdan.
Aa, çok şanslısın, baban sana spor mu yaptırıyor?
Evet.
Peki ne zamanlar spor yapıyorsunuz?
Oyuncaktan sonra oynuyorum.
Uyandıktan sonra sabahları mı yapıyorsunuz siz spor?
Evet.
Çok şanslısın. Hadi gel diğer arkadaşların yanına gidelim, onlarla beraber yap. Hadi bakalım Azra, göster bakalım İpek nasıl spor yapıyor. Ama İpek'in üstünde eteği var. İstersen eteğini çıkart. Yoksa spor yapamaz. Dur İpek'in yanına geleyim buraya. He. Şimdi göster bakalım İpek nasıl spor yapıyor. Ben çok merak ettim. Ya, alkış yapıyor arkadaşlar İpek. Bakın alkış alkış alkış.
Bak şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacak? Merak ettim bakalım şimdi ne yapacak? Kollar yukarıda. Şimdi nerede kollar? Aşağıda. Aa, çok güzel spor yapıyor arkadaşlar. Ay eteğini biraz yukarı kaldır. Kız bacakları açacak. Kaldır kaldır. Kaldır eteklerini yukarı. Yukarı kaldırman lazım anneciğim.
Kalbi.
Bence de çıkart. Öyle spor yapması çok zor olur aşkım. Heh, çıkarttık. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl spor yapıyor. <gasps> Vay canına. Diğerlerini de yan yana koysana Azra. Hepsini böyle spor yaparken koy bakalım hepsi yan yana nasıl duracaklar. Onu da yukarı kaldır. Çıkartmana gerek yok. Onun bacağı açılıyor. Kaldır bakalım. Heh, şimdi aç bakalım bacağını. Göster bana. Wow! Arkadaşlar İpek, Zeynep, şimdi sıra Ela'da. Bakalım Ela durabilecek mi? Ay duramıyor Ela anneciğim. Ay İpek de düştü ya. Bak ellerini böyle koyarsan desteklenir ve düşmezler bence. Bir deneyelim. Şöyle ellerini. Heh. İşte oldu. Zeynepciğim sen de başardın. Şimdi sıra Ela'da. Heh, kafasını düzelt anneciğim. Ay <laughs> anneciğim ne yapıyorsun? Hayır çıkartma kafasını. Niye çıkartıyorsun?
Niye kafası kalksın?
Hayır hayır bak. Böyle düzelt kafasını sadece. Heh, yerine koy bakalım Ela'yı da. Aa, çok güzel spor yapıyorlarmış ya. Melisa, ama Melisa'nın bacakları yok. Çünkü Melisa deniz kızı değil mi anneciğim?
Böyle.
O da uzanabilir. Kollarını böyle geriye doğru ver onun. Hı?
Böyle yapılıyor.
Evet öyle yapabiliyor. Ayakta durabiliyor sadece değil mi anneciğim? Ay arkadaşlar Barbie bebeklerine spor yaptırıyor. Ay Melisa'nın beli kırıldı. <laughs> Şimdi ne yapalım senle biliyor musun Azra? Of anneciğim dikkat et aşkım. Oh kıyamam sana. Azra şimdi sabah sporlarını yaptılar ya. Bence terlemişlerdir. Sence?
Sizi bayrak.
Evet anneciğim çünkü çok terlediler. Şimdi sabah sporunu yaptılar ya.
Ne vermiştim?
Terlediler değil mi? Ama senin bıcı bıcı yaptık biz değil mi aşkım? Bak saçlarını da çok güzel ördüm ben. Şimdi bebeklerini bıcı bıcı yapma zamanı. Bol köpüklü bir havuz hazırlayacağız. Böyle şıp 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 yapacağız. Havuzu dolduracağız bir sürü suyla. Hadi beraber dolduralım. Hadi gel. Hadi gel. Ama önce bize ne lazım? Ne lazım bize? Hayır. Köpük lazım. Bir de ne lazım? Küvet.
Küre.
Küvet lazım. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel senin bu oyuncak çekmecendeki küvetleri alalım bence. Al bir tanesini sen tut. Diğerini de ben tutayım. Tamam mı? Hadi gel beraber bunların içine biraz su dolduralım. Ben de doldur, ben de doldurayım. Tamam mı? Önce bir şöyle bir yıkayalım. Tamam. İçindeki suyu dök bakalım onu. Bekle bekle. Ben sana yardım edeyim. Heh, şöyle üstüne gelmesin. Tamam. Şimdi biraz su dolduralım. Sonra bunları köpük dolduracağız.
Sabun.
Dur, önce bir suyumuzu dolduralım, sonra köpüğümüzü de hazırlarız, tamam mı? Şimdi arkadaşlar suyumuz doluyor. Piş, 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 piş. Bakar mısın Azra? Çok güzel oldu.
Oha ellerim olur.
Evet. Tamam. Bu bu kadar yeterli. Şimdi bunu çıkartalım. Bekle, çekil bakayım. Çekil üstüne dökecek. <laughs> Burada yere koyalım bunu. Diğerini de dolduralım. Gel. Hayır hayır ayağını koyma, gel. Bunu da dolduracağız arkadaşlar.
Benim akşam arkadaşım da olur.
Heh, dur dökelim.
Ben Sen bunu arkadaşımdan bunu.
Boyadın mı arkadaşınla? Niye boyuyorsun? Bak her yeri boya olmuş. Şimdi bunu da bir güzel su dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Köpük banyosu. Dur bakalım. Doluyor, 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 doluyor.
Yeter, yeter.
Yeter mi? Yeter. Hadi bakalım. Şimdi bekle. Köpüğümüzü de alacağız. Taşıyabilecek misin? Ha? Ay taşıyamayacaksın. Sen bırak, ben ikisini de götürüyorum. Tamam mı? Bekle. Evet arkadaşlar. Ben bunları taşıdım. Azra da köpüğü taşıdı. Çünkü eğer Azra taşısaydı bunları dökecekti arkadaşlar. Anneciğim burayı içine sıkacaksın. İçine sıkacaksın. Sık bakalım içine bir sürü şampuan. İstersen bir tanesi kalsın, diğerini koymayalım. Bence bir tane yeter Azra, tamam mı? Bunu bunun içine dökelim. Sadece bir tanesini kullanmamız yeterli bence. Çünkü Barbie bebeklerin için bayağı büyük bir havuz olacak bu. Hadi sık bakalım içine. Sık sık sık, bir sürü köpük sık bakalım. Haydi. Sık sık bir sürü olsun. Arada böyle elini de böyle içine koy böyle. Bak böyle köpük yap. Heh, köpük olsunlar. Hadi sık bakalım.
Oldu.
Daha çok sıkman lazım. Daha çok koyman lazım. Hızlıca sık bakalım. Bakın arkadaşlar. Ver ben sıkayım, sen köpük yap hadi. Olur mu? Heh, köpük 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 köpük.
Ben yapabiliyorum.
Yap bakalım. Yap bakalım köpük köpük.
Ben, ben yapamam.
Şimdi köpük yap bakalım. Sana mı vereyim? Al hadi yap bakalım.
Ben taşıdım.
Hadi sık bakalım. Sen mi taşıdın onu? Sık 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 arkadaşlar. Şimdi bol köpüklü bir havuzumuz olacak.
Yeter bak.
Yeter mi bu kadar? Hı? Yap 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 yap. Yap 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 yap. Arkadaşlar bakın, bol köpüklü bir havuzumuz olacak birazdan.
Oldu, oldu.
Havluyu da böyle yanına koy. Barbie'lerini kurulamak için kullanacağız onu da, tamam mı? Şimdi kıyafetlerini çıkartıyoruz önce. Haydi bakalım. İlk önce İpek'in kıyafetini çıkartacağız. Çıkart bakalım İpek'in elbiselerini. Ay dikkat et anneciğim. Heh, çıkarttık. Ver elbisesini bana. İpek'i koy bakalım suyun içine. Şimdi anneciğim böyle otursun. Diğerleri gelene kadar. Şimdi diğerlerini de çıkart koy bakalım. Hadi bakalım. Melisa'yı da koy içine. Tamam. Sıradaki gelsin. Şimdi Zeynep'le Ela'nın da kıyafetlerini çıkart. Hadi bakalım onları da çıkartıp havuza koyalım. Hep beraber bol köpüklü havuzumuzda yüzsünler. At bakalım onun elbisesini de buraya. Aferin sana. Şimdi onu da koy. Allah. Ya Cansu teyze, bu çok eğlenceli bir havuzmuş ya. Çok beğendik. Evet, Azra ile sizin için hazırladık. Bak bak bak. Zeynep al bak, bol bol köpük köpük köpük. Bak işte burada. Köpüklerin var işte, bir sürü köpüğün var. Şimdi sıra Ela'da. Ela'yı da çıkartıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bakın şimdi. Ela nasıl güzel yüzecek havuzda.
Afrika.
Hoplayacak mı böyle? Burnunu tutacak. Hop çık diye suyun içine mi atlayacak? Hadi yap bakalım. Çıkart kıyafetini. Aa, arkadaşlar elbisesiyle attı Azra. Azra Ela'nın bütün kıyafetini ıslattın. Anneciğim elbisesini çıkartıp atacaktın havuza. Neden elbisesini çıkartmadan attın? Dur ben sana yardım edeyim. Şöyle aşağı doğru çekiyoruz. İşte bu kadar. Ay saçlarım ıslandı. Hadi koy bakalım Ela'yı da havuza. Yavaş atacaksın. Bir, iki. Suyun içine atladı arkadaşlar Ela, gördünüz mü? Hadi.
Böyle camlara hoppa oturdu.
Zıpladı, hoppa oturdu suyun içine.
Evet, bunu da çıkartalım.
Şimdi tamam, kanadını çıkart mavinin. Eteğini de çıkart.
Ay, bu nasıl yapıyor?
Aşağı doğru çek anneciğim. Heh, işte öyle. Zaten mavinin üstünde deniz kıyafetleri var arkadaşlar. Bacaklarını aç. Aç bacaklarını. Şöyle dur. Dur anneciğim. Şöyle aradan çıkartıyoruz.
Bunu da okuyacağım.
Tamam. Onu da hoplatacakmış, havuza atacakmış arkadaşlar. Bir, iki, üç. Hoppa. Mavi de suya geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Havuz keyfi yapıyorlar. Bol köpüklü bir banyo yapıyorlar arkadaşlar. Barbie bebekleriyle Azra havuz partisinde. Çok eğlenceli değil mi anneciğim? Hoplayacak mıymış? Hoplasın bakalım. Ay nasıl hopladı öyle Azra ya?
Ben de okuyacağım.
Ay İpek'in saçları hep ıslanmış. Sık sık böyle saçlarını. Sık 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 sık. Heh. Tamam tamam. Çok eğlenceli. Köpüklü bir partimiz var burada. Bütün Barbie bebeklerimiz yıkanıyor.
Ay! Ay gitti.
Bakın. Ay suyun altında kaldılar. İmdat, imdat çıkartın beni. Ay boğuluyorum. Azra çıkartma abi ya, boğuluyormuş anneciğim. Çıkart çıkart kafasını çıkart anneciğim. Ay diğerlerini de koydu arkadaşlar. Çıkarttı arkadaşlar Azra hepsini.
Ay!
Saçlarına bak. Arkadaşlar Zeynep'in yüzü, gözü, her yeri köpük olmuş Azra, değil mi? Çünkü spor yaptılar arkadaşlar bebeklerimiz. Spor yapınca ne olur? Terleriz değil mi anneciğim? Terledikten sonra da banyo yapmamız gerekiyor. Biz de Barbie bebeklerimize böyle havuzlu köpüklü banyo yapıyoruz. Ay çok güzel olmuş. Ellerinin her yeri köpük olmuş Azra. Çok eğlenceli arkadaşlar.
Güzel. Güzel diyor.
Güzel mi diyorlar? Beğenmişler mi böyle köpük partisini? He?
Ay bu da.
Ay mavi gitti. Mavinin saçları hep ıslandı arkadaşlar.
Ay o da değil.
Ay çok ıslanmışlar arkadaşlar.
Ay güzel.
Anneciğim istiyorsan böyle koyma, böyle kenarda oturup güneşlensinler biraz da. Bakın arkadaşlar ne kadar köpük köpük, görüyor musunuz? Çok eğlenceli.
Ay hepsi boğuldu bu.
Hepsi boğuldu havuzun içinde.
Ay ağzını bu, bu köpük değil.
Ne oldu? Ağzına burnuna köpük mü girdi? Gözlerini kapatsınlar. Söyle gözlerinizi kapatın de, yoksa boğulursunuz.
Kapattım.
He, Ağzınızı burnunuzu kapatın yoksa içinden su kaçar de Azra.
Kapattım.
Kapattılar mı?
İki dakika.
Ne oldu İpek'e? Ne oldu İpek'e? Her yeri ıslanmış, görüyor musun? Her yeri köpük köpük olmuş Azra'cığım. Ya arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun bu.
Hayır, hayır.
Bakın Azra'nın eline. Bakayım bakayım Azra. Aa, çok güzel köpük köpük olmuşsun. Hadi Barbie'nin saçlarını şampuanla şimdi. Tamam mı? Köpük al oradan böyle. Sonra böyle saçlarını sür bakalım. Haydi bakalım. Heh, hepsini sırayla böyle yıka, tamam mı? Köpük alıp. Saçları güzel koksun, temiz koksun. Heh. Köpük yapıyor şimdi Azra. Barbie bebeklerini sırayla yıkayıp bana verecek. Ben de burada havluya saracağım onları üşümesin diye. Hadi bakalım, bekliyoruz seni. Kurutayım mı bunu? Gel bakalım el, el, şey Ela'cığım. Hemen senin ağzını yüzünü şöyle bir kurutalım. Her yerin köpük oldu. Saçların köpük oldu. Şöyle güzelce seni kurutalım. Azra orada şimdi İpek'i yıkıyor arkadaşlar. Biz de bu sırada Ela'nın saçlarını kurutalım. Heh, şöyle güzelce vücudunu da kurutalım.
Bu da oldu.
İşte oldu. Anneciğim saçlarını sık oraya. Heh, sık sık sık. Evet. Şimdi sıra İpek'te. İpeği de kurutalım şöyle. Ay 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 ay. Şöyle güzelce kurusunlar.
Üstü var bu ya.
Vücutları temiz olsun değil mi anneciğim? İşte oldu. İpek de tertemiz oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi oldu. Şimdi sıra Zeynep'te. Saçlarını da kurut Zeynep'in anneciğim. Sık güzelce. Ver bakalım. Heh, ver bakalım Zeynep'i de.
Şimdi burası.
Şimdi Zeynep'i de kurutuyoruz. Şöyle güzelce. Azra da şimdi Melisa'yı yıkıyor arkadaşlar. Ben de Zeynep'i kurutuyorum. Melisa'mız da geldi. Şimdi sıra Mavi'de. Mavi de yıkasın Azra güzelce.
Ben de alacağım, ben daha çıkmayacağım.
Aa, olmaz öyle bir şey Mavi. Hemen sudan çıkman gerekiyor. Yoksa üşütüp hasta olursun.
Hayır. Açamıyorum. Annem ne dedi biliyor musun Ayşe teyze?
Ne dedi anne?
Açamayacağım dedi.
Ha, öyle mi söyledi? Biraz daha kalabilirsin o zaman. İzin veriyorum biraz daha kalmana.
Onlar da dursunlar beni ilişkiler.
Tamam. Sen bizi birazdan bunları giydirirsin olur mu Azra elbiselerini? Çıkarttık ya, saçlarını da tararsın. Mis gibi olurlar. Siz burada güneşlenin kızlar, tamam mı? Güzel güzel. Uzanın böyle güneşlenin. Birazdan Azra sizi giydirecek. Hadi bakalım. Üşüdüler, seni bekliyorlar. Hadi bakalım. Geliyor. Hoppa. İşte geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sen de mi yüzeceksin Azra? Olmaz öyle ya. Sen oraya sığmazsın bir kere. Hadi bakalım. Şimdi sıra kıyafetlerini giydirme zamanı. Şimdi elbiselerimizi giyme vakti. Haydi bakalım, tek tek kıyafetlerini giydireceğiz arkadaşlar. Ben de Azra'ya yardım edeyim bir yandan, olur mu Azra? Bakayım. Bakayım anneciğim.
Aa, yırtıldı Azra'cığım İpek'in elbisesi. Bunu dikelim, tamam mı? Sen oradan başka bir kıyafet seç gardırobundan, İpek'e başka bir elbise giydirelim. Ama bu yırtıldığı için giydiremeyiz. Bunları benim dikmem gerekiyor. Oradan başka bir tane al, tamam mı? Hadi bakalım. Bu da ıslanmış zaten. İki tane kıyafet getir bize oradan. Onları giydirelim bebeklerimize. <laughs> Giydir bakalım. Çıkart bakalım kafasını İpek'in. Yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş Azra. Bütün bebeklerimizi giydirdik arkadaşlar. Değil mi Azra'cığım? Şimdi ne yapıyoruz?
Dokuzdan bir like almayı unutmayın. Hoşçakalın.